Günümüzden altmış altı milyon yıl önce şu an Meksika Körfezi olarak adlandırdığımız Yucatan bölgesinin yakınlarına bir göktaşı isabet etti. Bu öylesine büyük bir felaketti ki sonucunda dinozorlar da dahil yeryüzündeki canlıların yüzde yetmiş beşi yok oldu. Çarpışmanın etkisi bununla da sınırlı kalmadı. Göktaşı bünyesinde bol miktarda sülfür içerikli kayalar barındırıyordu. Çarpışmadan sonra kayalardaki sülfür içeriği atmosfere ve su buharlarına karıştı. Bu da küresel kış dediğimiz iklim değişikliğini beraberinde getirdi. Chicxulub adı verilen bu göktaşının on iki kilometre çapında olduğu ve çarpma sonucunda yüz kilometre çapında ve otuz kilometre derinliğinde bir krater oluşturduğu, daha sonra bu çukurun kenarlarının da çökmesiyle kraterin genişliğinin iki yüz kilometreye yayıldığı tahmin ediliyor. Çarpışmanın merkezinde bulunan kayaların ise sıvılaşıp tekrar yere düştüğünde Everest tepesi yüksekliğinde bir yığınak oluşturduğu tahmin ediliyor. Ancak daha sonra bu yükseltinin çöküntüye uğradığı düşünülüyor. İkinci Dünya Savaşı'nda atılan atom bombasından on milyar kat daha etkili olan bu çarpışmayı başka bir videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer videoyu kaçırmak istemezseniz şimdi kanalıma abone olabilir ve bildirim sesini açabilirsiniz. Biz şimdi videomuzun asıl konusu olan dünyayı kurtarma görevinin sonuçlarına geçelim. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer video hoşunuza giderse beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA geçtiğimiz günlerde bir asteroide uzay aracı çarptırarak cismin yörünge hızını değiştirmeyi planladığını ve bu şekilde ileride oluşabilecek potansiyel felaketlerden dünyayı kurtarabilmeyi hedeflediğini açıklamıştı. Kısa adı dart olan bu görevin başarılı olduğu iki hafta önce duyuruldu. NASA çarpışmadan önce minimum başarılı yörünge periyodu değişimini yetmiş üç saniye veya daha fazla olarak tahmin etmişti. Uzay aracı ise saatte yirmi üç bin kilometre hızla çarptığı asteroidin hızını otuz iki dakika değiştirerek beklenenden yirmi beş kat daha başarılı bir sonuç elde etti. Çarpışmadan sonra gök cisminin yörüngesinin değişip değişmediğini anlamak için birkaç aylık bir süre gerektiği belirtildi. yüz altmış metre çapındaki Dimorphos asteroidi dünyadan altı milyon mil uzaklıkta bulunuyor. Peki diyelim ki bu görevlerden biri gelecekte başarılı olmadı ki bunu hiçbirimiz istemeyiz. Bu senaryoda bizleri neler bekliyor? Aslında her gün uzayda dolanan taş ve kaya parçalarının yaklaşık yüz ton kadarı dünyamıza düşüyor. Ancak bu taşlar atmosfere girdikten sonra sürtünme etkisiyle küçülüp toz haline geldiği için biz bunları genellikle hissetmiyoruz. Ama aynı zamanda bu kaya parçalarının boyutlarının bin kilometreye kadar çıkabileceğini de biliyoruz.
Bu boyutlardaki bir asteroidin dünyamızın atmosferine girdikten sonra ufalanıp toz haline gelmesi imkansız. Bu da demek oluyor ki böyle bir senaryoda bizi çok şiddetli bir çarpışma bekliyor. Bu öylesine büyük bir çarpışma olabilir ki medeniyetimiz, hatta belki de medeniyetimizle beraber yeryüzündeki tüm canlılar çarpışmanın sonucunda yok olabilir. Peki diyelim ki kötü senaryo gerçekleşti ve bir asteroid dünyaya çarptı. Bu durumda neler yaşanırdı? Öncelikle anlatacağım etkilerin meteorun büyüklüğüne bağlı olarak değişeceğini belirtmek istiyorum. Ancak yine de bahsetmem gerekirse, öncelikle meteorun düştüğü yerde birçok canlının yok olacağı hepimizin aklına gelen ilk sonuç olacaktır. Bunun yanı sıra çarpışmanın olduğu yerden çok büyük bir toz ve duman bulutu atmosfere yükselip güneş ışınlarının dünyamıza gelmesine engel olabilirdi. Bu da beraberinde dünyamızın daha önce yaşadığı ve üzerinde yaşayan canlıların büyük bir kısmının yok olduğu bir küresel kışa neden olabilirdi. Yani çarpışmadan kurtulsanız bile hayatınızı devam ettirebilmeniz pek de mümkün olmazdı. Dünyamıza çarpacak asteroidimizin büyüklüğü yetmiş beş metre kadar küçük olsa dahi bu çarpışma küçük bir ülkeyi dümdüz etmeye yetecektir. Yakın tarihimizde bir felakette bunun bir benzerini yaşamıştık. bin dokuz yüz sekiz yılında Sibirya'ya düşen kırk metrelik bir asteroid Londra büyüklüğünde bir ormanlık alanı yok etmeye yetmişti. Asteroidin çapı büyüdükçe bu etkilerin artacağı ve ikincil olarak deprem, yangın, tsunami ve volkanik patlamalar gibi doğal afetlerin devasa boyutlarda yaşanabileceğini de hatırlatmakta fayda var. Peki dünyamızı bu felaketlerden nasıl koruyabiliriz? Asteroidin dünyaya çarpması tehdidini ortadan kaldırmanın tek yolu tıpkı dart görevindeki gibi onları tespit etmek ve rotasından saptırmaktır. Başta NASA olmak üzere birçok kuruluş gezegenimize çarpma riski taşıyan gök cisimlerini belirlemek için gökyüzünün düzenli taramalarını yapıyorlar ve dünyaya çarpabilecek gök cisimlerinden korunmanın en iyi yollarını aktif olarak araştırıyorlar. Yani iyi bir planlama ile hazırlık yaparak bir asteroidin oluşturabileceği yıkıcı etkiyi önleyebiliriz. Gezegensel savunma olarak adlandırılan bu çalışmalar beş adımdan oluşur. Birinci adım asteroidi tespit etmek. Eğer bir yerlerde bir asteroid olduğunu bilmiyorsak onun dünyaya çarpmasını da engelleyemeyiz. Gökbilimciler çarpma tehdidi oluşturabilecek gök cisimlerini tespit etmek için gelişmiş teleskoplar kullanırlar. Ayrıca kızılötesi görüntüleme araçları üzerinden yansıyan ışıkların görülemeyeceği kadar karanlık olan nesneleri de bulmaya yardımcı olur. İkinci adım asteroidi izlemek.
Asteroidi bulsak bile dünyaya çarpıp çarpmayacağını nasıl bilebiliriz? Günler, aylar ve hatta yıllar boyunca birçok teleskopik gözlem ile onu izlememiz ve bilgi edinmemiz gerekebilir. Edindiğimiz her bilgi asteroidin tahmini yörüngesini belirlememize yardımcı olur. Üçüncü adım asteroidi tanımlamak. Asteroidin dönme oranı, yapısı, hızı gibi özelliklerini bize anlatabilecek birçok teleskopik ve uzay aracı gözlemlerini dünyayı tehdit etmeleri durumunda rotalarını değiştirmek için kullanabiliriz. Dördüncü adım asteroidin yörüngesini değiştirmek. Bu adım az önce bahsettiğim dart projesi gibi projeleri içeriyor. Bir asteroidin bir şehri yok etme veya devasa bir tsunami oluşturma olasılığı ilk planda düşünmek istediğimiz bir konu değildir. Kötü senaryolara karşı olası hazırlıklı olsak da öncelikli olarak istediğimiz şey bu senaryoların gerçekleşmemesidir. Ayrıca bu senaryoların daha fazla geliştirilmesi ve test edilmesi gerekmektedir. Asteroidin yönünü değiştirme konusunda dart projesinin yanı sıra uygulanabilecek başka önlemler de teoride mevcuttur. Bu önlemler kütle çekimi oluşturucu, lazer ışınları ile asteroid üzerinde bir itiş kuvveti oluşturmak veya asteroidi ısıtarak belli bir parçasını buharlaştırmak gibi tekniklerin geliştirilmesini içerir. Bir de son çare olarak asteroidin parçalanması için nükleer seçeneklere de başvurulabilir. Beşinci ve son adım, eğitim ve koordinasyon. Herhangi bir asteroidin dünyaya çarpması uluslararası afet müdahalesini gerektirecektir. Ayrıca asteroid tehdidi ile ilgili olarak afet ve acil durum yönetim kurumlarında ve kamuoyunda eğitim gereklidir. Herkesin tehdit seviyesinin ve bu tehdidi ortadan kaldırma potansiyelinin farkında olması önemlidir. Sonuç olarak dünyamız beş buçuk milyar yıldır sayısız asteroid çarpışmasına şahitlik yaptı. Hatta belki de insanlık olarak varlığımızı bu çarpışmalardan birine borçluyuzdur. Sizce eğer altmış altı milyon yıl önceki asteroid dinozorların soyunu tüketmiş olmasaydı bizler medeniyetimizi inşa edebilir miydik? Yorumlarda buluşalım.